Merhabalar, ben Kerem Deveci, Enil Projesi'nin kurucusuyum. Türkiye'den çıkıp mühendislik işleri yapmaya çalışan bir Türk genciyim. Daha önce yurt dışında okuyordum, sonra Türkiye'ye geldim ve Türkiye'ye geldikten sonra okulun bir kısmını burada devam ettirmek zorunda kaldım. O sırada metrobüs kullanırken tahliye kapakçıklarının hareket ettiğini gördüm ve o anda bu rüzgarın kullanılabileceği fikri aklıma geldi ve projemiz Enil bu şekilde doğdu. Amacım aslında karayollarında araçların ürettiği rüzgarı da yakalayıp doğal rüzgarlarla beraber elektrik enerjisi üretip ürettiğimiz yerde tüketmek ve karayollarını yenilenebilir enerji kaynaklarına dönüştürmek üzerine geliştirilmiş bir projedir. Şu anda ilk testlerimizi gerçekleştirdikten sonra belediyenin de destekleriyle beraber oradan gelen verilerle yeni bir sistem biz tasarladık. Çok daha verimli ve görünüşte çok daha güzel olan bir sistem. Onu şu anda satılabilir ürün haline getirdik ve yurt dışındaki devletlerle özellikle görüşmelerimiz devam ediyor ve senenin başında bir aksilik olmazsa İngiltere, Almanya ve Polonya tarafında başlamayı hedefliyoruz. Ee, Şöyle tabii her gencin yaşadığı bir sıkıntı bu. İlk başta bir projeye çıktığınız zaman şöyle bir algı var bizde. Aman oğlum yapma, etme, boş boş işlerle uğraşma, okulunu bitir, mesleğe gir, çalış, maaşlı bir işin olsun şeklinde ilerliyor. Ve yani bizde tabii şöyle bir şey var. Proje olaraktan proje zengini bir ülkeyiz biz. Bu iki kere iki dört gibi bir şey. Ama ne yazık ki etraftaki insanların, güruhun bize yüklediklerinden ötürü projelerin çoğu yeşermeden soluyor. İlk başta onları yaşadım ben de tabii. İlk başta projeye çıktığım zaman şey ayırıyorum hani et, etrafı. Yatırımcılarla görüştüğüm zaman da işte belediyeye sen hayatta giremezsin, belediye bununla hayatta ilgilenmez, bu iş olmaz, biz bunun tutacağını düşünmüyoruz, ses getireceğini hiç düşünmüyoruz, bunun hiçbir önemi yok gibisinden böyle e, cevaplarla karşılaştım. Tabii birazcık inatçı bir kişiliğim var benim. Bir de geçmişte e, büyük işler yapan insanları çok araştırırım, çok okurum onları. E, onlar da aynı şeylerle karşılaşmışlar. İlk başta yeni bir şey çıkarttıkları zaman ya da var olan teknolojiyi var olmayan bir yerde uygulamaya çalıştıkları zaman hep böyle bir duvarla karşılaşmışlar. E, bu sadece benim üzerime yapıldığını, <clears throat> yapılmadığını görünce dedim burada bir şey var ve sonuna kadar ilerleme e, şeyi yaptım kendime, hedefi koydum. Ee, ve sağ olsun belediye yardımıyla birlikte e, ilk denememizi yaptıktan sonra zaten globalde çok büyük bir sükse uyandırdı. E, çünkü uygulama olarak yapılan ilk sistemdi bizimki dünyada. Ve ondan sonra da zaten dediğiniz gibi global çapta birçok ödül alıp e, ve en güzel yanı şu oldu tabii. E, demin bahsettiğim ülkeler bazında biz hiçbirine ulaşmadık. <coughs> Bütün kıtalardan, bütün ülkeler, devlet yetkilileri direkt bize ulaştı. Biz bunu kullanmak istiyoruz diye. Süreç bu şekilde ilerledi. Ee, şöyle, tabii bize ilk inanan kurum Mercedes-Benz oldu. Ee, Mercedes-Benz'de şöyle bir şey var. Ee, ilk başta aldığımız e, ödül oradan oldu. Bize ilk inanan kurum da Mercedes-Benz oldu. Ee, bütün bu, yani bu iş olmaz tutmaz e, tarafı devam ederken e, onların startup yarışmasına girdik ve teknoloji alanında bir birincilik ödülü aldım ben. Tabii ondan sonra e, işler çok çok daha hızlı gelişmeye başladı. Mercedes'in e, C E O'su e, Süer Bey de e, benim mentorum oldu. Sağ olsun her türlü desteğini verdi bize. Ve onların desteğiyle e, hem kurumlar olarak da hem de yurt dışındaki bilinirliğimiz çok çok daha arttı. Ve e, projemizin A noktasından B noktasında gitmesinde e, en büyük desteği bize onlar verdi. Bir de şöyle bir şey var. E, ilk başta <clears throat> ben projeyi yaptığım zaman kimse inanmıyordu tabii. E, anlatınca olmuyordu. Dedim ki ben, ben bunu göstermem gerekiyor dedim. Ve e, Mercedes-Benz'i ortaya çıkartan e, taktikle, yani Bertha Benz'in yaptığı taktikle e, ürünü gösterdim ve o şekilde ortaya çıktı. E, aslında şey oldu, hani Mercedes'in taktiğiyle ortaya çıkan bir ürünün e, Mercedes'in ödül alması da çok güzel bir e, tesadüf oldu diyelim. Ve o günden beri de birlikte ilerliyoruz. Tabii onların desteğiyle birlikte e, globalde e, işte Forbes listesine girdik, e, United Nations'ın G C I listesine girdik ve farklı farklı listelere girerekten e, globale açılabildik. Şöyle tabii başarı çok şey, e, göreceli bir şey. E, kimi para kazanmayı başarı görebilir, kimi işte hedeflediği yere ulaşmayı başarı olarak görebilir. Burada ilk başta başarı olarak neyi hedeflediğiniz önemli. <clears throat> Yani burada e, inatçılık şöyle, yapısı olarak tabii bir inatçılık var ama onun dışında e, bende şöyle, şöyle bir şey var. Geçmişte büyük işler yapan insanları çok araştırırım ben. Tabii burada en çok bilineni bunun Edison'dur aslında. E, ampulü bulana kadar ortadaki malzemede işte iki bin tane e, farklı malzeme denemiş. Başarıdan neyi kastettiğimiz bizim çok önemli. E, hani başarı deyince parayı mı algılıyorsunuz yoksa başarı deyince ideallere ulaşmak mı anlıyorsunuz? Bunu önce bir iyi bir belirlemek gerekiyor. E, projesini gerçekleştirmek isteyen arkadaşlara benim önerebileceğim tek şey e, hani magazin dünyasından uzaklaşıp e, birazcık daha böyle büyük insanları takip etmeleri. E, günümüz teknolojini geliştiren insanlar ne yapmış, ne etmiş, onları bir e, araştırıp e, ilerlemelerini, hayat hikayelerini öğrenmelerini ben tavsiye ederim. Çünkü bendeki inatçılık da aslında birazcık öyle geliyor. Geçmişteki büyük işler yapan insanlara baktığınız zaman e, bir gecede o başarıya ulaşamıyorlar. Binlerce deneme, işte e, onlarca yıl harcayaraktan ancak bir yerlere gelebiliyorlar ve hiçbir zaman e, lineer olarak çıkmıyor. Çıkıyor, iniyor, çıkıyor, en dibe vuruyor, tekrar çıkıyor. Ama günün sonunda A noktası, B noktası arasındaki farka baktığınız zaman oradaki şey sizin başarınız aslında. Yoksa böyle dümdüz ilerleyen bir başarı endeksi zaten yok dünyada. Aslında şöyle, aslında birbirini tamamlayan iki tane faktör bu. Çünkü istediğiniz kadar inatçı olun, istediğiniz kadar projeye inanın, ortam şartları müsait değilse olmaz.
Ama ortam şartları müsaitken de ben oturayım ortam şartları zaten müsait, bu kendi kendine olur diyorsanız gene olmaz. Aslında bunların birleşimi olması lazım. Ee, geçmişe baktığınız zaman da bir sürü teknolojik gelişme aslında yapılmış ama ortam müsait değilmiş. O yüzden e, doğru şartlarda inatçılığı birleştirdiğiniz zaman e, insan kendi e, fırsatı kendi yaratır muhakkak. E, bilim ve teknolojiyle ilgilenen herkes e, benim idol aldığım insandır. Burada e, ayırabilecek hiçbir şey yok. E, sektör de yok. Sadece inandığı e, yolda ilerleyen idealist insanları e, her zaman takdir ederim ve e, bunların hepsinin karışımı aslında benim e, idolüm diyebilirim. Tek bir insanı söyleyemem bu konuda ama Türkiye'den bunun çok çok örnekleri var. Canan Dağdeviren gibi, işte Oktay Sinanoğlu gibi e, birçok değerli hocamız var. E, ve hepsine baktığımız zaman hepsinin ortak noktası e, bilimle, teknolojiyle ilgilenen, e, yani maddi, dünyevi şeyleri ikinci plana atan insanlar. Tabii zaten Enlil projesi bizim başlangıç projemizdi. Bundan sonra da altı yedi tane farklı projemiz var bekleyen. Amacımız Enlil'i bir yere kadar getirdikten sonra onlara girişmek tekrardan. Çünkü biz bir teknoloji firmasıyız. Ve amacımız teknoloji yaratmak. Tabii bunu yaparken de trendleri izlemek değil, yarattığımız teknoloji trend olmak gibi bir hedefimiz var. Zaten teknolojiyle ben hobi olarak ilgileniyorum. Hani birazcık daha şey oldu bu. Hani kendi hobimi işe, işe dönüştürdüğüm gibi bir şey oldu. Ee, çok şeydir, hani klişe bir şeydir. Hani hobinizi işe dönüştürdüm diye. Ama hakikaten öyle oldu. Ee, zaten e, beş altı tane farklı proje dediğimde o şekilde oldu. Çünkü ben e, Enlil'in yanında e, sürekli araştırmayı seven, yeni şeyler denemeyi seven bir insanım. E, orada edindiğim hobileri de işe dönüştürüyorum şu anda. E, onları da yakında e, umarım e, görürsünüz. <laughs>